Sağolun. Çok güzelsiniz. Sağ yani özetle iki cümle bir şey söylemek isteriz tabii ki. Biz değil ya, ya beraber Beyaz Perde'de izleme şansına sahip olduk bugün. O yüzden iki bir araya geldik. Ee, biz çok ıı, hoş bir film yaptığımızı düşünüyoruz, Çok sever, gelene kadar. Umarım dizilerle aynı düşünülebilir, sizler de paylaşırsınız. Tekrar... Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. İlçin Sango ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. Kayınvalidinin paylaştığı emojiler gündem oldu. İş insanı Yunus İzdiken ile sosyal medyada sevgilisi Elçin Sango ile aşk dolu pozlarını paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına emojiler paylaştı. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klasiği. Canım benim simbolleri renkli renkli sevmiş diyerek espri yaptı. Güzel oyuncu Elçin Sango uzun süredir iş insanı Yunus Özdiken ile aşk yaşıyor. İlişkilerini gözlerden uzakta yaşamayı tercih eden çift önceki gün çimlerin üzerinde aşk pozu verdi. Özdiken ise sevgilisinin pozlarını kırmızı kalp emojisiyle Instagram hesabından paylaştı.